Selam dostlar. Bugün Ubuntu'da veya herhangi bir Linux platformunda tek bir kod ile, tek bir komut ile çalıştırılabilen komut dosyaları yapacağız. Dosya gezginimizi açıyoruz. Burada arkadaşlar bir yer belirlememiz lazım. Ben JeaFriday diye bir klasörüm var. Bu klasörün içerisinde, bu herhangi bir şekilde sistem klasörü değil, ben açtım. Bu klasörün içerisinde sh adında bir klasör daha açtım. Burada arkadaşlar sonu sh ile biten, yani bash komutları içeren dosyalarımı bulunduruyorum. Genellikle ben bir tane dosya bulunduruyorum çünkü içerisinde her şey var sonuçta, ama ben sizin için bir tane daha dosya açarak sıfırdan bir işlem yapacağım. Peki bu, daha doğrusu şöyle bir göstereyim istiyorum. Bu tam olarak ne işe yarıyor? Mesela arkadaşlar bir terminal açtım burada. Burada ben open kodunu yazdığım zaman ve bir yol verdiğim zaman bu yolu direkt olarak bana açar. Buradaki open yapısı arkadaşlar bildiğiniz gibi herhangi bir dosyayı veya klasörü açmak için kullandığımız veya bir uygulamayı açmak için kullandığımız bir koddur. Bunun gibi bir kod parçacığı yapıp daha sonrasında bunun arka plana bir işlem verebilir miyiz? Evet, verebiliriz. Bugünün videosunun konusu da bu zaten. Şimdi isterseniz nasıl yapabiliriz ona bir başlayalım. İlk olarak arkadaşlar hedef bir klasör belirlemeniz gerekiyor. Ben başlangıçtan sonra JeaFriday, daha sonra da az önce gösterdiğim sh klasörüm içine geldim. Burada arkadaşlar sağ tık yapıyorum, uç birimde aç diyorum. Özellikle Ubuntu'da eğer sizde varsa, bende yoksa bu büyük bir haksızlıktır. <laughs> Ama bende yok arkadaşlar. Direkt olarak bir dosya oluşturamıyoruz. Bunun yerine touch diye bir komutumuz var. Bu komuttan sonra dosyanın adını ve uzantısını giriyoruz. Ben buraya örnek olsun diye işte kırmızı patika yazacağım. Böyle bir dosyam olsun. Nokta sh5 komutunun uzantısını yazıyorum arkadaşlar. Bash script'in uzantısını yazıyorum. Daha sonrasında enter diyorum, gönderiyorum. Kapatabiliriz artık. Gördüğünüz gibi böyle bir arkadaşımız bizim yanımıza geldi. Artık bu arkadaşımız kodlanmaya hazır. Peki nerede kodlayacağız? Şahsen ben kodlamalarım için özellikle Visual Studio Code kullanıyorum. Herhangi bir kodlamam için. Çünkü buradaki eklentiler çok güzel. Mesela ben burada bash script için bir tane eklenti kullanıyorum. Eklentimin adı Shellman. Bu eklenti sayesinde arkadaşlar yazdığımız kodları çok daha hızlı bir şekilde yazabiliyoruz. Bu bir snippet arkadaşlar. Bu sayede dediğim gibi bir kod yazarken bakın burada görüyorsunuz zaten kodları kendisi otomatik olarak tamamlamayı tercih ediyor. Geldik ilk kodumuzu yazmaya. Burada gördüğünüz kareyi yapıyoruz. Şöyle bir büyüteyim ekranı bir tık daha. Daha sonrasında da ünlem işareti koyuyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar kare ünlem, daha sonrasında 1000, daha sonrasında 5. Bu yapı her bir bash script dosyasında bu şekilde görünür arkadaşlar. İlk kod budur ki bunun çalışmasını sağlar. Daha sonra deneme yapmak için biz bu kodu çalıştırdığımızda bir şey yazmasını istiyorum ekrana. Echo text diyorum. Zaten eğer siz bu snippet kullanmıyorsanız direkt bu yapıyı kullanabilirsiniz. Echo yazıp boşluk bırakıp tırnaklar koyarak içerisine bir yazı yazabilirsiniz. Kod çalıştı.
Diyelim arkadaşlar. Bu Türkçe destekli olmadığı için bu şekilde. Hemen bunun ayarlarını yapayım. Şimdi arkadaşlar CTRL S yaparak bunu kaydediyorum. CTRL S yaparak. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu dosyanın herkes tarafından erişilebilir olması gerekiyor. Bu yüzden yoksa çalıştıramayız. Bu yüzden arkadaşlar burada bir terminal açtım. Chmod diyorum. Daha sonrasında bir artı işareti ve eksi, pardon, eksi işareti ve artı işareti koymamız gerekiyor. Şimdi ne yapıyorum? Şu yaylanan arkadaşımızdan alıyorum. Bu arkadaşımızın adını öğreneceğim. Söz veriyorum. Birkaç videodur bu arkadaşı kullanıyoruz. Ben bu arkadaş adını öğreneceğim. Söz. Daha sonrasında nokta diyorum ve şu şekilde bunu slash'i daha doğrusu koyuyorum arkadaşlar. Dosyamızın adını yazalım. Kırmızı patika nokta sh. Ops, niye böyle bir şey yazdım? Evet, çünkü o yaylanan arkadaşı koymamamız gerekiyordu arkadaşlar. Burada değil. Burada değil. Seni daha sonra kullanacağız. Şimdi gönderiyorum. Ve gönderdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir şey yazmadı. Bu onay verdi demek oluyor çoğunlukla. O yüzden hemen buraya bir clear çekiyorum. Çekemedim. Clear çekiyorum. Temizliyorum. Şimdi arkadaşlar bunun bir kod ile çalıştırılabilmesini sağlayacağız. Ana dizine geldim arkadaşlar. Burada şöyle bir ifade yapmamız gerekiyor. Open. O az önceki yaylanan arkadaşı alıyorum. Hemen şöyle bir slash atıyorum. Nokta 5 yazıyorum arkadaşlar. RC, RC yazıyorum. Bashrc. Gönderiyorum. Burası arkadaşlar bizim komut dosyamız. Ben bunu daha önceden şöyle kapatayım. Ben bunu daha önceden az önce yani dedim ya size ilk başta bir tane komut dosyası yaptım diye. JeaFriday adlı bir komut dosyası yaptım. Burada arkadaşlar path diye belirledim. Ben direkt buraya path yazdığım çıkıyor mesela bende. Bunu da birazdan yaparız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buranın en altına geleceğiz. Bu dosyanın altına geleceğiz. Bu dosya bizim bütün path'lerimizin olduğu kısım arkadaşlar. Bütün işleyen sistemlerin olduğu kısım. Buraya geldikten sonra alias diyorum. Şöyle. Elias mı? Elias mı? Nasıl okunuyorsa artık. Bu kodu nasıl çalıştıracağımızı soruyor. Kırmızı patika yazdığımız zaman çalışmasını istiyorum. Eşittir diyorum. Nereden çalışacağını veriyorum. Tabii tırnaklar içerisinde. Bakın. Bunun yolunu almak çok da zor değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Şunu kapatıyorum. Bakın. Az önceki dosyaya geldim arkadaşlar. Burada uç birimde aç diyorum. Şuradaki iki nokta üstü görüyor musunuz? Şunu. Bunun yanındaki ibare dolar işaretine kadar bizim yolumuz arkadaşlar. Bunu kapatabiliriz artık. Buraya da o yolu verebiliriz artık. Daha sonra işimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Pardon, tamamlanmıyor. Bir slash daha koyalım. Yolu aldık ama dosyayı vermedik. Kırmızı patika dosyamızın adı .sh değil mi? Kırmızı patika .sh. Şimdi bunu CTRL S ile kaydediyorum arkadaşlar. CTRL S ile kaydediyorum. Daha sonra bunu artık kapatabiliriz. Ana dizinimizde, burası ana dizin. Ana dizinimizde bir uç birim açalım, bir terminal açalım. Kırmızı Patika yazdığım zaman bakın kod çalıştı diye bir ibare geldi arkadaşlar. Şimdi isterseniz biraz daha karmaşıklaştıralım işleri. Mesela dışarıdan bir değişken alalım. Nasıl olacak bu işlem? Mesela diyelim ki burada işte kırmızı patika yazalım. Ne yazalım mesela? Jea Friday yazalım. Şöyle olacak. Hemen burada çok bir şey yapmama gerek yok. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Buraya value yazabiliriz. Bu değişkenimizin adı. Bu herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. Türkçe bir harf kullanmadığınızdan emin olun yeter. Value yazdıktan sonra <clears throat> hiçbir boşluk bırakmadan eşitlerimizi koyduk. Daha sonra bir tane dolar işareti ve 1 yazıyorum. Bu dolar 1 dediğimiz arkadaş sıra numarası. Bunu da şöyle anlatayım size. Eğer uç birimde bir komut dosyası adı yazdıktan sonra, eğer bu şekilde olmak zorunda da değil, bu upuzun bir yol da olabilir, hiç fark etmez. Bir boşluk bırakıp bir şey yazarsanız bu birinci öge olarak gözükür. Daha sonra bir boşluk daha bırakıp bir şey yazdım, bu da ikinci öge arkadaşlar. Bu şekilde bunlar hesaplanabiliyor. JeaFriday'i yazdık. Şimdi buraya value'muzu vermiştik ya. Kod çalıştı yerine yine echo kalsın. Kod çalıştı yerine value, tabii ki value'yu şöyle kullanacağız. Yine şeyle beraber. Value dolarla beraber. JeaFriday falan, bu isim gelecek. Adlı ya da dur. JeaFriday adında bir değer geldi diyorum. Bunu da kaydet. Şimdi kodumu aynı şekilde çalışacağım JeaFriday diyerek. Bastım. Value adında bir değer geldi dedi. Peki neden böyle dedi? Çünkü arkadaşlar bakın biz burada tek tırnak kullandık. Tek tırnaklı değerlerde içeride value, daha doğrusu bir değişken tutulmaz. Bakın gördüğünüz gibi şu an yazı farklı bir şekilde bize gösteriliyor. Burası beyaz, burası yeşil olarak gösteriliyor. Bu bir yazı, bu bir değişken arkadaşlar. Şimdi tekrar bir test edelim. Kırmızı patika, JeaFriday yazalım. JeaFriday adında bir değer geldi yazdı. Peki aynı kodu bu sefer de JeaFriday değil de atıyorum Jake Friday olarak yazalım. İki değişken, iki değerli. Gönderdim. Bu sefer Jake adında bir değer geldi. Niye? Çünkü burası arkadaşlar ikinci değer olarak sayılıyor ve biz kodlarımız arasında ikinci bir değer kullanmadık arkadaşlar. Şimdi tek komut dosyası içerisinde birden fazla işlem yapmayı göreceğiz. Bunun için arkadaşlar işlemlerimizi sıraya bindirmemiz gerekiyor. Nasıl? Öncelikle buradaki value'ya value değil de comment diyeceğim arkadaşlar.
Daha sonrasında buradaki echo tamamen siliyorum. If yazıyorum. Buradaki if arkadaşımı direkt alabilirim arkadaşlar. Daha sonra buradaki else else falan yazıyor ya. Tamam, bunlar kalsın. Kafa karıştırır mı? Karıştırır ya. Şöyle yapalım o zaman. Sadece elimiz yazalım. If daha sonra arkadaşlar şu şekilde buraya işlemimizi giriyoruz. Eğer daha önce hiç kodlama yapmadıysanız, kodlama bilmiyorsanız arkadaşlar herhangi bir şekilde bir Python öğrenebilirsiniz mesela veya başka bir dil öğrenebilirsiniz. Bu if yapılarını falan bir öğrenmeniz gerekiyor. Her dilde var zaten. If yani eğer diyorum ki şu comment ki mesela bakın comment burada bir text olarak gelecek. O yüzden text içerisine alıyorum. Eşitliği yapabilsin diye, eşitliği uydurabilsin diye. Dolar işareti comment yazıyorum arkadaşlar. Eşit eşittir. Eğer path ise az önceki o path dosyasını açmayı yapalım. Şöyle kapatıyorum. Oh, yanlışlıkla bir şeyi, klavyenin ışıklarını kapattım. Then yazıyorum arkadaşlar. Buradaki then ibaresi eğer bu işlem doğruysa sonra yapılacak olanı söyler. Aşağı indim. Buraya bir tab ile boşluk bırakıyorum. Unutmayın arkadaşlar, tab bakın gördüğünüz gibi 4 tane. Aslında 2'dir bunun doğrusu ama şöyle bir işlem dönüyor burada. Bu dibe yaslandığı için 4 tane bırakıyor. Fark etmez. 2 veya 4 tane bırakabilirsiniz. Bence 4 tane, 4 daha uygundur. Şimdi bunu yazdıktan sonra path yazdı ya. Buraya yapılacak işlemi yazıyorsunuz. Direkt terminal kodunu buraya yazmanız gerekiyor. Open bu şekilde bashrc değil mi? Bu bizim kodumuzdu. Peki ilk kısımda bu olsun arkadaşlar sadece. If dedik. If dedikten sonra arkadaşlar bunu tamamlaması için, daha doğrusu önce bir else'yi de verelim. Else demek arkadaşlar eğer bu işlem doğru bir şekilde çalışmadıysa else çalışır. Else yazdıktan sonra arkadaşlar herhangi bir şekilde then falan yazmanıza gerek yok. Direkt iki satır aşağı iniyorsunuz. Burada fi yazıyorsunuz. Buradaki else'nin şu iki fi ile else arasındaki ibare de arkadaşlar else'de yapılacak şeydir. Ben buraya tekrardan bir tab bırakıyorum. Echo yazıyorum arkadaşlar. Hiçbir işlem döndürülemedi demek daha doğru. Şimdi burada dışarıdan bir değer aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu farklı yöntemlerle de yapabiliriz. Mesela buraya read -r koyardık. Direkt bir çalışma yöntemi, çalışma aracı açardık arkadaşlar ama gerek yok şimdilik. Bunu bu şekilde yapacağım. Şuradakini sileceğim. Bir bakalım böyle çalışacak mı? Bir kontrol edelim. Öncelikle çalışmadı arkadaşlar çünkü burada çok ufak bir hata yaptık. Buradaki arkadaşlar if yapısındaki şuradaki sorgu işleminde burada arkadaşlar aralarında birer boşluk olması lazım. Yani şunların aralarında birer boşluk olması lazım. Yoksa herhangi bir şekilde buradaki sorguyu görmez arkadaşlar. Şimdi kaydedip test edelim.
Diyorum ki kırmızı patika path gönderdim ve gördüğünüz gibi kırmızı patika path kodu sayesinde bizim path kısmımız açıldı arkadaşlar. Şimdi bir şey daha yapalım. Bu yazdığımız komut dosyalarının klasörünü açalım. Çünkü bu sayede çok daha hızlı bir şekilde klasörlerimiz arasında dolaşabiliriz. Hemen aşağı iniyorum. Şu şekilde köşeye dayanıyorum tekrardan. Bir if daha açıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde aralarına şöyle boşluk bıraktıktan sonra comment diyorum. Şuraya da şöyle dolar işaretimi bırakayım. Değişken olduğunu söyleyeyim. Eşit eşittir. Diyorum ki sh. Ya bu isterseniz arkadaşlar klasörüm de olabilir. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Burada Türkçe karakter de girebilirsiniz. Yanlış bilmiyorsam. Siz yine de girmeyin de. Sonra noktalı virgül koyup then diyoruz arkadaşlar. Bir aşağı iniyoruz. Bakın burada bir hata yapmışız mesela. Şöyle. Tamam. Daha sonra tab işaretine, daha tab butonuna tıklıyoruz. Diyoruz ki open. Bu sefer arkadaşlar bu bir ne? Klasör. O yüzden hemen şu işlemi yapmama gerek var mı ya? Yok, var galiba. Şöyle yapıyorum. JeaFriday sh diyorum arkadaşlar. Şu an bunu yaptıktan sonra işlemimin tamam olması gerekiyor. Bir kontrol edelim. Ya arkadaşlar, biriniz de çıkıp demiyor ki kardeş burada zaten if verdim, bir tane daha if vermenin ne anlamı var? Buraya arkadaşlar if değil elif yazıyorsunuz. <laughs> Şimdi öncelikle bu yapıyı bir anlatayım size. Python bilenler bilecektir. If eğer demek, elif else if'in birleşimi elif eğer değilse eğer. Yani eğer path değilse o zaman şunu sorgulayacaksın. HS, pardon sh mı? Eğer sh değilse hiçbir işlem döndürülemedi yaz diyoruz. Tekrardan geliyorum ve bu sefer çalıştırıyorum artık. Ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde de çalıştı. Benim klasörlerimi açtı, klasörümü açtı arkadaşlar. Burada benim dosyalarım mevcut. Evet, bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Bakın burada şöyle bir öneride bulunayım size. Ben JeaFriday adında bir tane yer açtım demiştim ya. JeaFriday. Ben mesela burada sh dediğim zaman benim klasörlerimi açıyor. Daha doğrusu klasörümü açıyor. Ama mesela burada JeaFriday sh yerine gidiyorum mesela path diyorum. Aynı şekilde. Ya da mesela new path diyorum. Daha sonrasında da buraya mesela işte Flutter'ımın yolunu verdiğini düşün. Enter tıkladığımda bana şöyle bir yazı çıkartıyor. Diyor ki bak path'in yanındaki tire işaretini sil, ondan sonra path'e ekle. Gidiyorsun bunu export path diyorsun. Bir sonraki videomuzda path eklemeyi falan göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde farklı özelleştirilmiş uyarılar, öneriler de yapabilirsiniz kendinize ki akılda kalıcı olsun. Mesela JeaFriday Ubuntu Yazdığım zaman Ubuntu'daki örnek kodları bana açıyor. Bunu ben yazmıştım. İşte mesela touch kodu gidip yeni bir dosya oluşturur. Cat kodu bir dosyanın içeriğin terminale basar arkadaşlar. İşte open kodu, remove kodu, remove r kodu, remove dir kodu gibi farklı farklı kodlar. Veya mesela kendi JeaFriday'im içinde ufak bir dokümantasyon yapmıştım. Help dediğim zaman, JeaFriday help dediğim zaman arkadaşlar mesela Ubuntu yazınca Ubuntu'nun bilgilerini açar. Path yazınca şunu yapar, new path şunu yapar diye mesela burada yazmışım arkadaşlar. Bu şekilde kendinize bilgilendirme araçları da yapabilirsiniz ki aklınızda kalıcı olsun. Bir şey unuttuğunuz internetten aramanıza gerek yok. Direkt gelirsiniz buraya, bir seferlik yazarsınız. Daha sonra gidersiniz terminal açarsınız. İşte JeaFriday help yazarsınız. Kendi adınızı yazar, help yazarsınız, bir şey yazarsınız. Bu şekilde içeride bilgileriniz bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Çok da havalı olur, çok da güzel olur bence. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz arkadaşlar Allah rızası için abone olun be.